أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
Selamünaleyküm. Abdullah Baba İnsani Yardım Derneği olarak Afrika, Tanzanya'dayız. Burada inşallah kardeşlerimize e, akşam yemeği için hazırlıklarımız devam ediyor. Nimet Zorali adına şu anda pilavımız hazırlanıyor. Şurada bir tenceremiz var, bir kazanımız var. Bir kazanımız da şurada. Ee, şimdi etimizi gösterelim. Burada da bir kazanımızda etimiz pişiyor. Bu da dana etimiz. Toplamda inşallah dört yüz kişilik yemek dağıtımı yapacağız. Şöyle yakından da gösterelim. Rabbim şimdiden hayrınızı kabul etsin inşallah. Afrika'dan selamlar, dualar.
وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. في سكون الليل أدعو
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
في سواد
حسنة
يا يا حليما كريما ما لفضلك
هديتنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. واجعلنا في ورثة جنتك النعيم. اللهم اهدنا إلى الحق وإلى طريقك المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Bismillah. Evet, Abdullah Baba İnsani Yardım Derneği olarak bugün Nimet Zorali adına dört yüz kişilik iftar yemeğimizi burada bulunan bu Müslüman kardeşlerimizin olduğu medresede bu kardeşlerimize sizlerin namına dağıttık. Rabbim hayrınızı kabul etsin inşallah. Afrika, Tanzanya'dan selam ediyor. Bu kardeşlerimizin namına sizlerden sizlere dua ediyoruz. Allah'a emanet diyoruz. Afrika, Tanzanya'dan selam ve dua ile.
والحق وفقني.